Arkadaşlar bugün Brawl Stars çekiyoruz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars çekiyoruz. Benim böyle bir hesabım var. İzleyenler izlemiştir. Benim geçen çektiğim Brawl Stars videosundaki hesap bu. O bug'a girmiş bu oyun. Bütün max olduydu hesap. Şurası böyle. yedi yüz elli beş kupa. Böyle. Arkadaşlar bu arada Nus bu Nus Nus Brawl yükledim. Hileyim biliyorum. Ama ben arkadaşlar gerçek Brawl Stars yükleyemiyorum bu telefona. Niyeyse bir sıkıntı çıkıyor her zaman yüklediğimde bütün hesaplarım çalınıyor. O yüzden arkadaşlar hesap max olduğu için Leon koyalım. Böyle şuradan hangi karakteri seçsem arkadaşlar, ben efsaneviyle oynayamıyorum. Geçenki videoda rezil oldum. Arkadaşlar hangi karakteri rütbeyi yükselsek? Bul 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 bul. Bence bul arkadaşlar. Bu. Bu skin olsun arkadaşlar. Şuradan da tek yapalım. İnşallah kazanırız. Hayır mister P. mister P var, mister P var arkadaşlar. Hayır hayır bana çok vuruyor. Bibi koymuş adını. Evet arkadaşlar. Hayır. Canım yok, canım yok. Vurma oğlum, vurma. Böyle yük toplayacağım arkadaşlar. B, B. Hayır B nasıl yaptın? Hayır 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 hayır. Nasıl oldu bu? Ne güzel gidiyorduk yük toplayarak. Ondan sonra B, B öldürdü beni, yavaşlattı. Hayır Rico, Rico yapma Rico, yapma Rico. Rico yapma demiştim. Yapma demiştim Rico'cum. Rico yapma demiştim. Ben dalmayacağım bundan sonra adamlara ya. Arkadaşlar. Bunlar varmış. Bakalım benim sevdiğim var mı? Yok. Hadi.
Heh, şurada varmış yanımızda bir tane sandık. Lu, Lu kesemezsin değil mi beni? Lu'cuk kesemezsin değil mi? Şuradan Lu'ya kırdırsam diyeceğim mi? Neyse Lu bize dalmadı. Adam Lu iyilik yaptı, bana dalmadı. Hayır Mortis dalar. Hayır Mortis, hayır dedim. Hayır demiştim. Hayır hayır Spike. Yapma bunu. Spike. Hayır arkadaşlar. Ne yaptım? Uf, arkadaşlar yemin ederim noob gibi oynuyorum. Bu Nulls artık arkadaşlar herkes hesabı maxladığı için zor oyun. Hayır Surge, Surge, Surge korkma. Selamun aleyküm Surge'üm. Surge tamam tamam. Arkadaşlar ben başka karakter alayım en iyisi. Yoksa öleceğim bununla. Hangisini yapsam? Edgar, Edgar, Edgar. Edgar'ı seviyorum arkadaşlar ben. Şuradaki iyi. Lu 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 yapma lu yapma lu dedim yapma demiştim. Lu yapma. Lu yapma. Ah, kıpırdamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün noob'um. Ben bugün noob'um. Şunu koyayım. Karakteri hangisini koysam? Bu sefer güveneceğim. Bu, bu, bu sana güveneceğim bu sefer. Bu sefer güveneceğim bu sana bu savaş topunda. Hadi iki tane şeylik. Selamünaleyküm. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Top onların Kalesine atmayın. Hayır hayır. Hayır Remzi altmış dört, hayır yapma. Ama atamadı. Atamadı. Öldürürsünüz, adamsınız. Adamsınız. Hayır. Arkadaşlar. Hayır. Hayır diyoruz. Hayır diyor. Hayır atmayın diyorum. Hayır bana at. Yollayın topu bana. Topu bana yollayın. Öldürürsün onu Dynamike. Atarsın. Dynamike. Atar bilirdin. Hadi bay bay. Hadi bay bay diyelim. Bay bay diyeyim mi? Yok diyemiyorum. Diye, diyeyim. Yok ben dedim bay bay. Ben öldüm arkadaşlar. Bir tane maç kazanayım ya. Bir tanecik. Hayır. Bir tanecik maç kazanayım la. La bir maç, bir maç. Bir tane maç kazanacağım. Heh, güzel. Atabildim bir tane. Hayır, hayır. Hayır, hayır atacaklar arkadaşlar. Atamadılar. Hi. Hayır arkadaşlar. Alamaz. İnşallah atabiliriz. İnşallah biz atacağız gol. Hayır, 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 hayır. Hayır. Kendime güveniyorum. Güveniyorum kendime. Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. Hayır. Lütfen atamasınlar. Hayır. Lütfen atamayın. Lütfen atamayın. Lütfen atamayın. Lütfen atamayın. Lütfen atamayın. Lütfen. Lütfen atamasınlar. Maç bitti. Berabere.
Ben Bay Bibi alacağım arkadaşlar. Ben Bibi'nin yeni gelen kostümü. Ya niye bu haritayı seçtim? Ha, güzel. Ama ben seviyorum bunu. Burada Bibi ile güzel oynayabiliyorum. Bibi ile burada güzel oynayabiliyorum. Hayır, gol. Bibi ile burada şey oynayabiliyorum. Güzel. Burada Bibi ile güzel oynayabiliyorum. Bu haritada. Hayır hayır. Gol. Yes, sonunda. Bu maç biraz hızlı bitti. Bu maç biraz hızlı bitti. Bibi, Bibi ile seviyorum arkadaşlar. Güzel oynuyorum Bibi ile. Ben bu haritada güzel oynuyorum Bibi ile bence. Hayır hayır, gelmeyin ya, gelmeyin. Top benimdir ya. Top bizim. Topu benim babam aldı. Babam benim aldı topum. Topun sahibi benim. Hadi. Attılar mı gol? Ama çık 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 çık. Bu maçı da kazanalım. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Şimdi şuradan öldürelim. Ne yapıyorsun ya? Top nerede? Top yok arkadaşlar. At topu. Topu at. At şuraya. Gol at. Evet. Ya da ben bu Bibi'yi arkadaşlar bir maç daha, iki maç daha kazanıp yirmi bir rütbe yapayım. Şuradan da şöyle. Hii, tam da kaledeydim. Tam da gol atıyordum arkadaşlar. Oynamıyor ki bizim adam. Bizim adam oynamıyor arkadaşlar. Atmasın. Ya sabır.
Ya arkadaşlar ya bu maçı niye oynayamıyorum? Lütfen atma. Lütfen dedim atmayın diye. Düzgünce söylüyorum lütfen. Lütfen atmayın. Mız. Mortis Bey'cim. Ya nasıl ya? Ö Top boşta, top boşta. Atabiliriz. Atabiliriz. Attık. bir sıfır sekiz. Kakaraç. Şöyle de bir balon. Aa, sakız atamadım. Arkadaşlar bak ben böyle heyecanlandım da. Hayır hayır at. Atmasın, atmasın. Canı birdi, canı birdi. Arkadaşlar neyse. Ben buradan Bibi'yi iyi bir maç kazanıp geleyim. Arkadaşlar maçı kazanamadım. Ama neyse. Önemli olan eğlenmek. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadarmış. Bay bay.